Selam arkadaşlar, ben geldim. Nasılsınız öncelikle? Cevap veremeyeceksiniz tabii. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Oyuncak Mezarlığı çıktı. Söz verdiğim gibi her hafta olduğu gibi yine video atıyorum. Yalan dolan. Ve geleneksel videolarımızdan biri olan yeni çıkan kitabı inceleme videosuyla karşınızdayım. Hem kitabı inceleyeceğiz, hem kitap hakkında konuşacağız, hem de genel ne yapıyorum, ne ediyorum, öldüm mü, kaldım mı, in miyim, cin miyim bunlardan bahsedeceğiz. Ama öncesinde dün kapağımız yayınlandı ve bugün elimde. Şöyle. Şunun parıl parıllığına bakar mısınız? Ve şuradaki yazıları umarım hepiniz görüyorsunuzdur. Ve beni en çok geren arkası. Bu kutumuz. Birazdan tüm detaylarıyla inceleyeceğiz zaten. Şimdi üstün körü gösterip sonra iki sohbet yalan dolan yapıp sonrasında kitabı detaylı inceleyeceğiz. Bu da kitabımızın ikili kutusu. Bunun sırtına var ya, ölüyorum. Her gördükçe çığlık atasım geliyor. Bu da arkası. Şu kısım iki aydır benim, şu an görüyor musunuz bilmiyorum, arka planım. Abart. Öyle. Biraz kitaptan bahsedelim. Oyuncak Mezarlığı, Oyuncak Müzesi'nin devam kitabı. Birçok kişi şey soruyor, Oyuncak Müzesi ile Oyuncak Mezarlığı ayrı mı diye. Hayır, serinin ikinci kitabı. Ee, ve dün itibariyle artık kapağı siz de gördünüz. Önümüzdeki hafta itibariyle kitaba ulaşmaya başlayacaksınız. Adana Fuarı'nda bu hafta olacak. on yedi Ocak Cuma günü Bursa B K M Kitap'ta imza günüm olacak. Orada olacak kitaplar ve bundan sonraki tüm imzalarda artık rahatça ulaşabileceksiniz. Hem tüm satış sitelerinde hem de mağazalarda, fuarlarda olacak. Çok güzel oldu ya. Aylardır bunun için çabalıyoruz ve her detayı gösteremedim. Her detayı kitabın içine özel yapıldı. Bahsettiğim sahneleri okuyup sonra kapağa bakıp o sahneyle bağdaştırdığınızda şey olacaksınız. Oha, şaka yapıyorsun falan. Mesela ilk kapaktaki bebekler şu an suda. Bunun sebebini öğreneceksiniz. Mezar taşı bilmem ne. O kadar her şeyle içime sindi ki. Yok böyle bir şey. Önce kutumuzla başlayalım o zaman. Sonra kutu açılışı. Sonra dışarıdan içeriye doğru yavaş yavaş. Sonra ikili kutumuzu inceleriz. Ben arada size çok büyük sürprizlerden bahsedeceğim. Hem Oyuncak Müzesi ile alakalı hem diğer kitaplarımla alakalı. Öyle sohbet tadında bir kutu inceleme videomuz olacak. Tekrardan gösteriyorum.
Bu yazıları zaten içerisinde şifreler var. Mesela arka planda yine şifreler ve isimler var. O isimler neden var? Biz bu kitabı neden <laughs> okuyoruz? Bunların hepsinin cevabını alacaksınız. Sırtlarımız böyle sade bir şey. Odaklamıyor musun sen bana? Oo, sen de işini yapmayacaksan. Kameraya bak ya, bizi kıskandı. Şu ortada koşan adam o kadar hoşuma gidiyor ki. Odaklarsa siz de göreceksiniz. Böyle. Kutumuz bu şekilde siyah, sade. Sade değil tabii ki de. Işıkta bütün buradaki yazıların hepsi ortaya çıkıyor. Ama böyle düz durduğunda da düz bir siyah kutuymuş gibi görünen cinli bir kutu oldu. Sonrasında tekli kutumuzun içerisinde çıkanları görelim. Tekli kutunun içerisinde bir adet defterimiz. İlk kitapta adam asmaca koymuştuk sert kapak kısmına. Bu sefer de kelime avı koyduk. Burada bir isim değil bir şifre bulacaksınız. Katilin size bir notu var. Ama o not ne? Zaten Oyuncak Müzesi'nin çoğunuz okuduğunuz için kitabın konusunu yine anlatırım ama böyle detaya inmem sanırım. Oyuncak Müzesi inceleme videosunu izlerseniz orada kitap kitabın konusunu zaten detaylıca anlatıyorum. Sonrasında kutunun içerisinden bir diğer çıkan şeyimiz şeffaf ayracımız. Kitapta o kadar iyi duruyor ki bakın. Şu muhteşem duruyor. Ben bayıldım mesela. Böyle bir şey yok. Artık var. Sonra benim seride en favori olan... Beni bu kitabın yazarı olarak görmeyin. Çünkü ben biraz fanlık yapacağım bu videoda. Sonra kendi kitabını övüyor diye bana laf atmayın. Çünkü öveceğim. Çünkü çok güzel oldu. Yine ikinci kitapta, ilk kitaptaki gazetemiz mesela yirmi dördüncü sayıydı. Bu sefer yirmi yedinci sayı. Yani daha ileriki tarihte çıkan bir gazetemiz. Ve haber başlıklarımız artık çok daha tehlikeli. Birkaç haber başlığımızı okumak isterim. Siz de gerilin. Revberg kasabasında kan donduran ölümler. Kabus bitmiyor. Yasak devam ediyor. Konsey kararı idam mahkumu. Kim idam mahkumu? Ölüm kasabası. Ölümün ele geçirdiği karanlık topraklar. Bakın kitaba başlamadan önce şu gazeteyi bile okuduğunuzda o kadar geriliyorsunuz ki. Haberler zaten kitabın içerisindeki haberlerden. Yani burada Revberg Üniversitesi'nde yine ne oldu o okulda acaba? Yine okul travmaları, ne travmalar? Yeni travmalara hazır olun. Şimdiden psikolojinize geçmiş olsun. Size sabırlar ve sağlık diliyorum. Defterimizin boş sayfaları böyle imza günlerinde çoğunlukla kullandığınız için alıntı vesaire yazmak için boş bıraktık. Böyle sade bir defterimiz, gazetemiz, şeffaf ayracımızı tekrardan göstereyim. Kutunun içerisinde bir de ciltli kitabımız çıkıyor. Kapağı lütfen İlk elinize aldığınızda inceleyin. Kitabı okurken inceleyin. Okuduktan sonra inceleyin. O detayların sonradan görünür olmasını o kadar seviyorum ki kitapları, kap-, kitap kapaklarında özellikle bunu yapmayı çok seviyorum. Ki siz de böyle kitabı okuduktan sonra o bulduğunuz detayları bana yazdıkça aşırı mutlu oluyorum. Ve benim diğer en favorilerimden zaten başka bir şey kalmadı kutunun içerisinde. Ayracım. Ben bu ayraca bitti. Bakar mısınız? Daha fazla uzanamıyorum. Mesela bunu da inceleyin. Yine bize burada bile ahmaklar diyor. Bu adam bize derdi ne ya? Sürekli bize hakaret ediyor. Katille kavga yazarı değilmişim gibi. Kapağımız zaten altı bininci kez gösterdiğime göre işte şifremiz burada. Acaba bize ne diyor? Buradaki kelimelerden kutucukları doldurarak katilin bize bıraktığı notu görüyoruz. Sonrasında bakın bu kitapta yazarken verdiğim özeni ve eforu kitabın tasarımlarına da verdim ve o kadar, yani bir kitap yazma süreci kadar aylardır tasarım üzerinde çalışıyoruz. Gerçekten her detayına değdi ya. Yan kağıtlar. Mezarlıkta kim var? Sonrasında bir sayfa çeviriyoruz ve aman Allah'ım nereye koşuyor? Benim favorilerimden bir diğeri ne biliyor musunuz? İthaf kısmını siz kendiniz görün. Tamam, göstermeyeceğim. Bu sayfaya deliriyorum. Katilin el yazısından. Böyle düşünsenize kitabın ilk sayfasında bunu görsem ben başka bir kitapta delirirdim. Hemen başlamak isterdim kitaba. Sonra bir daha çeviriyoruz. Asıl kitabın içerisinde bizi delirtecek o liste. Kurban listesi. Buradaki kutucuklarda çok uzak mıyım bilmiyorum. Buraya kadar ilk kitapta ölenler var. Bundan sonraki kutucuklar ne? Diğer kurbanlar. Şöyle de bir şey var. Her bölümde, yani bu liste böyle ara ara güncellenecek. Her bölümden sonra güncellenmeyecek. Ve sonrasında bu kitapta lütfen kitap sayfası dört yüz otuz iki sayfa. Böyle bir kalınlıkta. dört yüz otuz iki sayfa. Birçoğunuz ilk kitapta yapıp çok fazla spoiler aldı. Bu sefer yapmamanız için lütfen uyarıyorum. Kitabın son sayfasına bakmayın. Kitap dört yüz otuz iki sayfa. Merakınızı buradan gideriyorum. Ama kitabın sonuna bakarsanız pişman olursunuz. Bence bakmayın. Bu, bu arada şey meydan okuma gibi düşünmeyin. Hani o bakmayın dedi kesin bakacağım falan değil. Yani keyifle okumanızı okumak istiyorsanız kitabı, ki bence öyle yapmalısınız. Çünkü kitabın içerisinde öyle büyük olaylar ve ters köşeler var ki yazarken, kurgularken beynim yandı. Sizin de okurken o, o anlık şoku yaşayarak okumanızı ve gerçekten keyif almanızı istiyorum. O yüzden bence bakmayın kitabın en son sayfasına. Arka yan kağıdımızda bu şekilde. Camda biri var ve dışarıdan onu biri izliyor. Aman Allah'ım. Kimdir o? Bir an önce okumanızı ve yorumlarınızı deli gibi merak ediyorum. Hah, bir de ikinci kitaptaki biraz troplardan bahsedeyim. İlk kitapta biliyorsunuz katilin suç ortağı oluyorduk. Katil bizimle konuşuyordu. Konuşması yetmezmiş gibi bize hakaretler, küfürler, kıyametler. Bir de yetmezmiş gibi bütün suçu bizim üzerimize atmaya çalışıyordu. İkinci kitapta Bakın buraya çığlık atacaksınız. Hazır mısınız? Özellikle burayı çok dikkatli dinleyin. İkinci kitapta suç ortağı olmaya devam ediyoruz. Ama ve lakin kitapta okur olarak biz de varız. Birkaç sahnede biz de geçiyoruz. Nasıl diye sormayın. Bunun için okumanız lazım ve çok dikkat etmeniz lazım. Kendinizi de bulabilmeniz için. Umarım kendinizi bulduğunuzda kaybetmezsiniz diyorum. Yani ikinci kitapta artık katilin suç ortağı olmakla beraber bir de kasabanın içerisine girdik. Ama nasıl olduğunu okumadan anlayamayacaksınız. Allah'ım her şeyi anlatmamak için kendimi zor tutuyorum. Ciddi anlamda bakın. Yani öyle büyük bir süreçti ki. Şu an yüzümdeki şu gülüm, gülümsemeden anlıyorsunuz ne kadar mutlu olduğumu ve her şeyin sonucunda hayal ettiğimin de ötesinde olduğunu. Daha ne kadar anlatabilirim? Bence ben susayım ve sadece salak salak sırıtayım. Umarım kitabı çok çok seversiniz. Kitapta bütün soru işareti, soru cevapları, sorularınıza cevap alıyorsunuz. Mesela Bay Om'un açılımı nedir? Neden yapıyor bu suçları? Karakterler arasındaki ilişkiler, geçmişler, bilmem neler, bağlantılar, sırlar, gizemler, bunların hepsi çözülüyor. Umarım her sayfasından keyif alırsınız ve geceleri okumayın. Gerginlikten eliniz ayağınız titresin istemiyorsanız, yeni travmalarınız kalıcı olsun istemiyorsanız geceleri okumayın. En azından gün içinde okuyun ya da geceleri okuyun. Pişman olursunuz. Onun dışında birinci kitabı hiç okumamış ve seriyi ikinci kitabını bekleyenler için bu şekilde bir yine kutulu iki kitaplık bir set halinde de baskımız hazır. Bunu da inceleyecek olursak yine tasarımda birinci ve ikinci kutuyu match ettik. Ve böyle bir tasarımla da bağladık. İpler artık kaçamaz. <gasps> Şey göstermedim, durun. İpler müpler deyince aklıma geldi. O ipler aslında bizim bölüm başı görsellerimiz. Katilin bölümleri bu şekilde ama odaklamazsan böyle oynayamayız çocuklar. Heh. Katilin bölümlerinin görseli. Bir de Kiyamisu Noah'nın görseli. Noah'nın bölümünü bulamıyorum. Yoksa... Heh, şöyle tutayım da spoiler olmasın. Noah'nınki de bu şekilde. Böyle. Kitap tasarımı, her şey dediğim gibi o kadar içime sindi ki. İkili kutumuza devam edelim. İçerisinden iki kitabımız çıkıyor. İki kitabın kendi poster, ayraç ve şeffaf ayracı. Yani üç parça tek kitaptan. Yine aynı şekilde birinci kitabında posteri, kendi ayracı, dur bulamadım. Heh. Kendi ayracı, posteri, yani birinci sayı gazetemiz ve şeffaf ayracımız çıkmakta. İki şeffaf ayraç yan yana. Uf, çok güzelsiniz ya. Bakar mısınız? Bu şeffaf ayraç fikrini iyi ki yapmak istemişim ve iyi ki basmışız. Bayılıyorum. İkili kitaptan da yine bütün tasarımlarımız eksiksiz çıkıyor. İki kitabımız ciltli bir şekilde çıkıyor. Bir de çok sorulan bir soruya cevap vereceğim. Yan boyamalı kutulu isteyenler oluyor. Yan boyamalı kutulularımız Guardian'ın kendi Trendyol'unda ve Guardian dükkanda, yani Guardian'ın kendi satış sitesinde, yayın evimin kendi satış sitesinde yan boyamalı kutululara da ulaşabilirsiniz. Sadece yayın evinin kendi satış sitesinde satışı olacak. Eğer istiyorsanız yan boyamalı kutulu almak isterseniz oradan sat- satın alabilirsiniz. Şu an kitap, ikinci kitap zaten birincisi çok şükür her yerde var.
İkincisi de dediğim gibi önümüzdeki hafta itibariyle tüm mağazalarda, fuarlarda ve zaten bugün dün itibariyle tüm satış sitelerinde vardı. Yan boyamalılar sadece bir haftalık bir gecikmeyle acıkacak. Acıkacak mı? Karnım tok oysa ki. Açılacak. Çünkü sebebi de şu. Normal kitap baskısından çok daha uzun süren ve zaman alan bir süreç. O yüzden hala kitabın gelmesini beklerken erkenden satışı açıp sizi boş yere bekletmek istemedik açıkçası. Onun dışında ilk kitapta biliyorsunuz ki tekrardan burada da söyleyeyim çünkü daha önce çok kez açıklama yaptım. Bazen stok problemleri yaşayabiliyorduk. İlginize ve desteğinize çok teşekkür ederim bu konuda. Hani tatlı sorunlar bunlar. Sitelerde sürekli stok bitiriyorduk. Binlerce kez teşekkür ederim. Bu yüzden ikinci kitapta bu sorunu yaşamamak için, yani daha doğrusu sizi mağdur etmemek için ilk kitabın adedini yüz bin adet tuttuk. Rahatça her yerden ulaşabilirsiniz. Umarım yine öyle sorunlar yaşamayız. Hiçbiriniz mağduriyet yaşamadan bir an önce kitaba kavuşursunuz. Çünkü sabırsızlıkla kitabı okuyacağınız anı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hatta Instagram kanalımda şey demiştim. Keşke hepinizin yüz ifadesini görebilsem. Çünkü kitabın içerisinde çoğu olayda şok olacaksınız ama bir olay var. O olayda atacağınız çığlıkları, kıyametleri, yerlere yatışınızı falan izlemeyi çok isterdim. Ben bunu yazdıktan sonra birkaç kişi şey dedi. Ben kitabı okurken vlog çekeceğim. Eğer isterseniz böyle bir böyle videolar çekip bana atabilirsiniz. Ben de keyiften dört kişi <laughs> olurum. Çünkü şoktan şok olacaksınız. Tamam, abartmıyorum. Beklentinizi yükseltmeden okuyun lütfen. Ama güzel oldu her şeyle. Onun dışında merak ettiğiniz diğer şeyleri de bir soru cevap videosu da çekeyim. Her hafta video atıyorum zaten biliyorsunuz. YouTube'a başladığım günden beri bir an olsun aksatmadım. Buna hepiniz şahitsiniz. Asla utanmamam peki. Tamam, bundan sonra geleceğim, söz söz. Merak ettiğiniz bazı sorulara da cevap vereyim. Ama ayrıca da bir soru cevap videosu çekeriz. Öncelikle bebeğimiz yeni çıktı. on üçüncü kitabı. Bundan sonraki çıkacak kitabımız, kitaplarımızdan bahsedelim. Bir sonraki serimiz basılacak kitabım. Eğer peşinden gelirsem bir ve iki olacak. Akabinde Yozlaşmış Harabeler bir ve iki çıkacak. Sonrasında yıl içerisinde Eğer Peşinden Gelirsem'in üçüncü kitabını da çıkarıp o seriyi de final yapmayı düşünüyorum. Daha fazla beklemeyeceğiz artık. Zaten Eğer Peşinden Gelirsem'in şöyle bir sorunu var. İmza günlerinde soranlara hep anlatıyorum. Kanallarımda da çoğu kez duydum. YouTube videosunda da söylemek isterim. Eğer Peşinden Gelirsem'in birinci kitabının kapağını değişeceğini zaten ben çok öncesinden söylemiştim size. O videoyu izleyenler hatırlar. Bir türlü seriye içime sinen kapağı bulamıyoruz arkadaşlar. Ben iki aydan beri falan ona kapak düşünüyorum. Kapak bulmaya çalışıyoruz. Ama bir türlü olmuyor, oturmuyor, içime sinmiyor. Ve iki kitap, iki kapak birden yapacağımız için bu ekstra uzatıyor süreci. Kitabın yazımını bitirdim yoksa ikinci kitap hazır aslında. Ama bir türlü basılamadı. Normalde benim planım oyuncak mezarlığından önce E P G bir ve ikiyi çıkarmaktı ama düşünün yani. Bunu yazdım. Çünkü bunun kapak fikri de hazırdı, kurgusu da hazırdı. Çok rahat, hızlı bir süreç oldu. Ama ikinci kitap, Eğer Peşinden Gelirsem serisi hep böyle naza çekiyor kendisini ama sonunda muhteşem olacak ya, inanıyorum o seriye.
Ve onunla ilgili bir sürprizim daha var. Onu asla söylemeyeceğim şu an. Sadece bombayı atıp kaçıyorum. Ve aynı zamanda editörüm son iki aydır o kadar yoğun çalışıyor ki ikinci kitap üzerindeki çalışmamızı da henüz tamamlayamadık ve bu da süreci aksatıyor. Ama dediğim gibi eğer peşinden gelirsem acele etmeyeceğim. Ee, bana güvenin. En güzel haliyle çıkacak. Bekleme süreçlerimiz çok çok bitti sayılır. Geride bıraktık. Artık kavuşmaya doğru gideceğiz. Ama önce bu bebekle kavuşmalısınız. Sonrasında Yozlaşmış Harabeler zaten dediğim gibi benim dört yılda yarattığım o koskoca evrenin yansıması böyle yıl içerisinde iki kitap, üç kitap çıkaracak şekilde olamaz. Birinci kitabı zaten iki kitap uzunluğunda. Keza aynı şekilde ikinci kitabı çok daha fazla kelime sayısı ve çok daha olaylı olacağı için yine böyle hani bekledik ama aslında ben size iki kitap okutacağım. Hatta iki buçuk kitap, bilmiyorum. Hiç merak etmeyin, o evrende en muhteşem haliyle sizlere sunulacak. İkinci kitabı bu yıl içerisinde inşallah bir aksilik çıkmazsa. Net tarih sormayın lütfen. Çünkü ne zaman tarih verilse hep bir aksaklık çıkıyor ve ben bundan çok korkuyorum. Sadece yaklaştığımızı bilin istiyorum. İçiniz rahat olsun. Bana kızmayın ya da merak etmeyin diye. Aynı zamanda bu zamana kadar hiç söylemediğim bir sürprizim var. Yozlaşmış Harabeler bir buçuk sene önce Rusya'dan üç farklı yayın evinden teklif aldı. Ve ben bir tanesini seçerek anlaşmıştım. Ve biz bir, bir buçuk yıldır Yozlaşmış Harabeler üzerinde çalışıyoruz Rusya için. En son Aralık ayında şöyle bir duyum aldım. Çok büyük bir arkada hazırlık yapılıyor. Hazırlıkların da sonuna geldi. Hem kitabın tasarım, baskı süreci için hem de P R'ı ve çok daha büyük kitleye ulaşması için çok ciddi bir emek sarf ediliyor Rusya tarafında da. Ocak, Şubat gibi de Rusça baskımız ellerimizde olacak. Yani ilk yurt dışına açılan kitabım Yozlaşmış Harabeler oldu. Buradan serimi tebrik ediyorum. Umarım daha nice ülkelerde Yozlaşmış Harabelerle başlayan bu yurt, yurt dışı serüvenim, konuşabilsem çok şey anlatacağım da. YouTube'dan uzak kalınca tabii insan konuşmayı da unutuyor. Yurt dışı serüvenim tüm kitaplarımla, serilerimin devamlarıyla birlikte devam eder. Yani o kadar gururluyum ki ilk yazdığım fantastikle bu adımı atabiliyor olmak benim için gurur kaynağı. Onun dışında merak et, illaki ediyorsunuzdur. Güneşi Söndürmem Gerek'ten sonra diğer kitaplarımla ilgili görüşmelerim oluyor, devam ediyor. İçlerinden bir tanesiyle ilgili hatta çok ciddi bir adım atmak üzereyim. Güzel gelişmeler orada da var. Yani hem dizi film tarafında hem yurt dışı ve çeviri konusunda hem de ülkemizdeki adımlarımla şu an çok mutluyum. Umarım tüm emeklerimi sizler de görüyorsunuzdur. Bunların karşılığında okumaktan keyif aldığınız kitaplar size sunabilmek benim için gerçekten en paha biçilemez ve kıymetli olanı. İyi ki varsınız. Gerçekten şu an kameraya sarılmak isterdim ama eski sisteminde değilim. Kamera bir tık daha uzakta. <laughs> Sarılamıyorum.
Öpüyorum o yüzden hepinizi. Onun dışında yılbaşından önceki iki haftalık süreçte imzaları bir bitirmiştik. Çünkü Oyuncak Mezarlığı çıkacaktı ve Oyuncak Mezarlığı ile birlikte ben büyük bir turne hazırlığına giriştim. Şu an sadece sömestr için on on beş tane şehirde imzam olacak. Uzun zamandır gitmediğim şehirlerin tamamına gelmeyi planlıyorum. Hani ülkenin doğusundan batısına, İç Anadolu'suna hiç fark etmeksizin. Birçok şehirde tekrardan Oyuncak Mezarlığı, Oyuncak Müzesi, Yalancılar ve Yabancılar ve diğer tüm kitaplarımla yeni baskılarıyla sizlerle olacağım. Bunun için sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlıyım. Eğer imza günümün olduğu gün sizin şehrinizdeyse lütfen fırsat yaratın ve benimle tanışmaya gelin. Çünkü burada kamera karşısında ya da sosyal medyada, storylerimde çok fazla birbirimizle iletişim kuramıyoruz ama imza günleri sınırlı dakika içerisinde de olsa sohbet edebiliyoruz. Sorularınızı cevaplama şansım oluyor. Kitaplarım üzerinde konuşabiliyoruz. Bu anlar paha biçilemez oluyor. O yüzden mutlaka imzalarıma gelin, tanışıp sohbet edelim. Fotoğraflar çekinelim, anılar biriktirelim. Bunlar çok kıymetli. Onun dışında benim şu an söyleyeceklerim bu kadar. YouTube'u da iki bin yirmi beş planlarım dahilinde YouTube'a geri dönmek var ve bu videoyla birlikte döneceğimi düşünmekteyim. Çünkü böyle sırıtmak istiyorum bütün videolarda. Çok mutluyum. Maşallah diyelim. Tekrar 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 söylüyorum. Önümüzdeki hafta itibariyle kitaplar elinize ulaşmaya başlayacak. Çok seversiniz. En az ilk kitap kadar sizi geren, korkudan, travmalar bırakan bir gerilim kitabı olur. Keyifli okumalar dilerim. Son olarak da bir ricam olacak. Sosyal medyada paylaşımlarınız benim için çok kıymetli. Paylaşımlar elbette yapın. Beni etiketleyin hatta, çünkü ben hepsine bakmak ve size geri dönütlerde, etkileşimlerde bulunmak istiyorum. Çok keyif alıyorum bundan. Sadece ikinci kitapla ilgili paylaşımlarınızda özellikle bu ilk birkaç aylık süreçte spoiler paylaşacaksanız eğer en azından çok ciddi ve görünür bir şekilde uyarı vermeniz ya da yorumlarda konuşurken hani spoiler vereceğinizi belirterek birkaç boşluk bırakıp altı söyleyeceğiniz şeyi yazarak bu şekilde hassasiyet gösterirseniz benim için çok büyük bir şey yapmış olursunuz. Çünkü dediğim gibi ayların, yılların emeği, bunu herkesin aynı keyifle okuması bir yazar olarak en çok istediğim şeylerden biri. Hani bunun kimse, bu hakkı kimsenin elinden almamalı, almamalıyız. O yüzden dikkat ederseniz çok sevinirim. Sizleri kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. İmza günlerinde birbirimizle kavga etmeden önceki son günlerimizde güzel sevgi sözcükleri ileteyim. Çünkü imzalarda böyle olacak. Yazıklar olsun, nasıl böyle bir kitap yazarsın, Allah kahretmesin falan diyeceksiniz. Ben diyeceğim ki daha kötüsünü yazarım. Çünkü yazarım. <laughs> Biliyorsunuz. Bu sadece onlardan bir tanesi. Geçmiş olsun travmalarınızla ve sizle hayatta başarılar diliyorum ve sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki videom ne olsun siz söyleyin. Vallahi siz söyleyin, çekeyim artık. Bundan sonra böyle iki bin yirmi beşte çok değişti. Yalancılığı bıraktım bir kere. Öyle. Tamam. Yorumlarda da ne içerikler izlemek istiyorsanız benden onları da söyleyin. Çekmeyen Emre Rebel kasabasına düşsün. Ay Allah korusun, tövbeler olsun. Katil beni böyle kovalar her gün. Çok korkarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kocaman seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Poz da vereyim.
Öpüldünüz. Bay bay. Abi! Pardon, kalkabiliyorum artık. Ay.